Herkese selamlar. Lazio zaferi harika bir zafer. Açıkça konuşmak gerekirse yani beraberliğe maç önü razıydım. Ne diyorsun Yakup abi?
Yani Şampiyonlar Ligi grubu dediğimiz grupta gerçekten bu grubun favorisi Galatasaray değildi. Ama hani favoriye yakışır bir oyun oynadı Galatasaray bugün. Beklentilerin üzerinde bir futbol performansı koydu. Gerçekten iki teknik direktörün taktik savaşı diyebiliriz. Topa sahip olmada bu sezon ve geçmişte baktığımız zaman Sarri'nin takımları hep üstün olan takım. Ama bugün Fatih Hoca gerçekten muhteşem bir karşılık verdi ve Galatasaray'ın oyuncuları da bu sisteme çok kısa süre içerisinde ayak uydurdular. Özellikle savunmada oyun kurarken hata yapmadılar. Bence ben bir tweet de atmıştım. Sarri Galatasaray'ın daha önceki maçlarını mutlaka izlemiştir. Özellikle Galatasaray'ın diğer rakipleri de topun savunmada Luyindama'ya gitmesini ve onun hata yapmasını bekliyorlardı ki böyle goller de buldular Galatasaray öne geçmesine rağmen. Ama bugün Nelsson vardı, Marcao vardı. Galatasaray'ın bundan sonraki süreçte bence ideal ikilisi olduklarını gösterdiler. Mutlaka Alparslan'ı da söyledi Fatih Hoca. Yine Luyindama'yı söyledi. Bence Işık Kağan'ı unuttu mesela. Onun da yükselen bir performansı var. O da mutlaka bu rotasyonda forma şansı bulabilecek potansiyele sahip bir oyuncu, onu söyleyelim. Mükemmel bir futbol izledik. İtalyanlara bence Galatasaray, Fatih Hoca bugün ders verdi. Özellikle İtalyan gazetecilerin Fatih Hoca'ya da soruları vardı. Sarri'nin ona yaklaşım Fatih Hoca'yı çok mutlu etmişti. Basın toplantısında bunları gördük. Hani grubun favorisi olmayan Galatasaray bir de diğer maçında 1-1 bitmesiyle şu an lider duruma yükseldi. Büyük avantaj sağladı. Tabii ki bu sadece bir başlangıç. Bu oyununu devam ettirmesi gerekiyor Galatasaray. İlk yarı ve ikinci yarı özellikle bence Lazio'nun taktik anlayışına çok iyi karşılık verdi Galatasaray Uğur abi. Biraz ilk yarıda Galatasaray'ın oyun kurmasına izin de verdi. Kazanacakları toplarla gol atmaya çalıştılar ama Galatasaray pas hatası yapmadı. İkinci yarıda tam tersi onlar oyun kurmaya çalıştı ama Galatasaray ileride baskı kurdu ve o hataları, Galatasaray'ın yapması beklenen hataları onlar yapınca onlar bir sistemini değiştirmeye çalıştı. Ya, açıkçası hani o istedikleri oyunu sahaya yansıtamadılar. Pozisyonlara girdiler ama değerlendiremediler. Galatasaray'ın da pozisyonları vardı. Yeni kurulan bir takım, genç bir takım, hata yapması beklenen bir takım ama kısa sürede bu oyunu bence oynayabilmesi, %60 gibi yüksek oranda topa sahip olması Galatasaray'ın bence çok önemliydi. Muhteşem bir galibiyet hem ülke puanı adına hem Şunu bekleyen bir kesim vardı. Hani Galatasaray yeni bir takım kurdu, genç bir takım kurdu. Bunun devamını getiremeyebilir. Hani ileriye dönük bir takım ama kısa vadede başarılı sonuçlar alamayacak diyen bir kesim vardı. Onları da yanılttı bence bugün Galatasaray. Taraftarı da unutmamak gerekiyor. Mükemmel performans ortaya koydular bence Galatasaray taraftarı da.
Ya dediklerine tamamen katılıyorum.
Sen saha içinde ne gördün? Mesela bizim görmediğimiz birçok şeyi sen de görebiliyorsun saha içerisinde. Onu da ben merak ediyorum.
Şimdi şöyle girelim muhabbete. Direkt kitabın ortasından başlayayım. Öncelikle 90 dakikanın hepsinde sahadaki oyuncular kadar sahanın içinde olan bir Fatih Terim vardı. Abi hep Fatih Terim'den bahsediyorsun diyecekler ama ekstra bir şey söyleyeceğim. Bugün çok enteresan vaziyette benim ümitlerim yeşerdi. Kimle ilgili? Selçuk İnan'la ilgili. Selçuk İnan saha kenarında ben böyle daha önce hiçbir performans görmedim. Yani eski performanslar, Ümit Hoca'yı çok severiz, Levent Hoca'yı çok severim. Böyle bir performans yok. Saha içinde sürekli hangi oyuncu pozisyonunu kaybetse bağıra bağıra, bağıra bağıra sürekli uyardı ve o pozisyonlarını hatırlattı. Yani bu galibiyet, evet Fatih Hoca iyi çalışmış, ayrı bir durum ama ekstra Selçuk İnan'a da çok şey yazarım bu galibiyette. Bunu ekstra belirtmek lazım. Yanı sıra çok ciddi bir şekilde ben bir taraftar açısından söylüyorum, taraftar olarak söylüyorum. Abi özledim şu galibiyeti. Yani Avrupa'da yendik ulan diyelim yani. Bu Avrupa'da yendik ulan diyelim ve böyle dişimize göre yani tamam Baltık ülkeleri ya da işte Doğu Avrupa ülkeleri falan değil. Biz bu galibiyeti cidden çok bekledik ve içimize sindi. Ben çok uzun zamandır, yani 4-5 sene oldu. 5 senedir Galatasaray'ın iç sahadaki, yani İstanbul'daki diyeyim, Türkiye'deki diyeyim, hiçbir maçını kaçırmamış, yerinde izlemiş biri olarak söylüyorum. Böyle bir özellikle 80 dakika diyeyim, 75 dakika diyeyim, böyle bir 75 dakika izlemedim. Yani herkes ne oynayacağını biliyor. Kimse pozisyon kaybetmiyor, kimse oyundan düşmüyor. Yani çok enteresan, kapanın kademesine giriliyor, hata yapanın kademesinde biri var ve herkes konsantre vaziyette. Ya bunu sürdürebilir mi? Zor. Ya bu diğer Avrupa maçlarında olması çok zor. Fakat bu gecenin tadını çıkartmamız lazım. Bir Galatasaraylı olarak kupa kazanmadık. Ayrı bir şey. Ya çok da büyütmeyin denilebilir ama hasret kaldığımız bir galibiyetti. Ve ortada çok ciddi bir beyin patlatılmış, çok ciddi bir taktik çalışması yapılmış bir maç izledik. Saha içindeki performanslar, ekstra detaylarla ilgili fırsatım olursa bir maçın hikayesi yapacağım. Çok ciddi fotoğraflar, çok harika şeyler var ama özellikle söyleyelim. Yani bu takımın Avrupa'daki ilk ciddi sınavında bu şekilde bir oyun ortaya çıkartması 3 senelik plan deniyor ya. Abi çok güzel şeyler izleyeceğiz. Yani o Lucescu'lu Galatasaray dönemi vardı. Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde ikinci tur oynuyorsun. Çeyrek finalden dönüyorsun. Hatta ilkinde çeyrek finale kaldın. Yani o acayip haz alıyorduk değil mi? Lig maçlarından daha çok Avrupa maçı gelsin. Ya bu akşam tamamen nostaljik vaziyette eski sevgilisini <laughs> görmüş. Yani Bir aşık moduna girdik. Gerçekten Galatasaray'ı biz böyle özlemiştik. Çok tatlı bir galibiyet ve nostalji oldu. Ve çok heyecanlıyım sen.
Kesinlikle. Yani şunu söyleyelim. Az önce sen söyledin ya 3 yıllık plan ama yani kısa vadede de başarılı olması gereken bir takım var saha içerisinde. Çünkü başarılı olamazsanız direkt Fatih Terim bile tartışılmaya başlanır burada. Sonuçta 25 milyon euroya yakın bir bonservis harcanmış, bir takım kurulmuş. Romanya'dan transfer edilen oyuncuların performansı kafalarda soru işaretiydi. Bugün özellikle Galatasaray'ın orta sahasını çok beğendim. Cicaldau, Taylan Antalyalı, Berkan Kutlu. Yani herkes şunu söylüyordu. Galatasaray'a mutlaka işte önde kesici, süpürücü bir 6 numara lazım diyordu. Bugün o ihtiyacı görmedik sahada. Dünyanın en iyi orta saha oyuncularına karşı o genç oyuncular birbirlerinin açığını kapattılar. Birbirlerinin kademelerine girdiler ve bunu yaparken hücumsal anlamda da çok iyi işler yaptılar. Yani takım ileriye çıkarken de demoralize olmadı bir kere takım. Hep destek verdiler arkadaşlarına. Kerem ilk yarıda mesela 13 tane top kaptırdı ama hani o soğukluğu yansıtmadılar oyuncuya. Sürekli motive etmeye çalıştılar takımı. Özellikle çok iyi bir orta saha izledik bugün Galatasaray'dan. Orta saha performansı gördük. Hani 6 numara ihtiyacının da aslında çok olmadığını bu maçta gördük. Sistemi konuşmamız lazım. Bugün gerçekten işleyen bir sistem vardı ve Fatih Hoca bu oynatmak istediği oyunu oyuncularına bence çok iyi anlatmış ve rakibi çok iyi analiz etmişler.
Net yani o teknik ekibin de bir şekilde orada katkısını gördük. Ya saha içinde söyledim yani Selçuk İnan'ın altını çiziyorum. Ben Selçuk İnan'la ilgili açık konuşayım. Hiç ümidim yoktu. Daha önceki teknik ekipteki arkadaşlar gibi olur. Selçuk İnan da kenara ayrılır diye düşünüyordum ama bu akşam çok ciddi vaziyette yok dedim. Yani saha içinde o hırslı gördüğümüz 2011-2012 Selçuk İnan'ı gibi kenarda bir Selçuk İnan gördüm ve Fatih Hoca da serbest bırakmış vaziyetteydi. Hani yani Selçuk istediğini uyarıyor, kademesine gelmesi için çok ciddi müdahalelerde bulunuyor ve dedim ki ya bu gecenin çok enteresan bence kazanımıdır bu. Evet, galibiyet 3 puan, hatta kulüp puanı açısından da çok ihtiyacımız oldu. Bunlar çok önemli şeyler. Fakat diğer tarafta ne istediğini bilen bir Galatasaray var ve bunu teknik ekip tamamen takım halinde yapmış. Burası çok önemli bir şey.
Ya şöyle söyleyeyim, size olarak mesela fiziksel olarak çok daha üstün bir takım vardı Galatasaray'ın karşısında. Baktığımız zaman Morutan mesela cılız bir oyuncu. Kerem Aktürkoğlu aynı şekilde ki rakipte Lucas Leiva gibi işte hani çok önemli oyuncular olmasına rağmen aklıyla oynayan bir Galatasaray vardı. Yani karambol oynayan bir Galatasaray yoktu bugün sahada. Bilerek oynayan ve bunu gerçekten aklını ayaklarına yansıtan bir takım vardı. Ve bunu özellikle 90 dakika sürdürmeye çalıştı. Şunu söyleyelim. Lazio elbette girdiği birçok pozisyonu değerlendiremedi ama işte Morutan'ın da mesela kaçan bir pozisyonu vardı. Gol olsa daha değişik de olabilirdi.
O konsantrasyonunu bozmadı. Hep geriye düşüp öne geçip tekrar berabere kalan bir Galatasaray vardı. O fobiden de kurtulduğunu gördük bugün Galatasaray'ın. Özellikle savunmada Nelson ve Marcao'nun uyumu ve orta sahadaki oyuncuların performansı Galatasaray için gelecek adına bence çok umutlu. İsimlere baktığımız zaman böyle çok popüler isimler değil. Cicaldau, Morutan, Berkan Kutlu, Taylan, hani gerçekten çok popüler isimler değil ama 1-2 sene sonra bütün Türkiye bence bu oyuncuları konuşacak ve Galatasaray çok doğru yatırım yapmış. Bunu bugün sahada açık ve net bir şekilde gördük.
Ekstra bir şey daha ekleyelim. Şimdi biz ekstra performanslarına alışık olduğumuz için o zaman bahsediyoruz ama Muslera da son iki maçtır kendine gelmiş vaziyette. Bu akşam da öyleydi.
Birkaç tane pas hatası yaptı.
Var ama zihin olarak oyuna dönmüş.
İstediği yere gönderemedi.
Yani sezon başına gördüğümüz Muslera değil. Bu da Galatasaray için en büyük artılardan biri. Yani orada sarı kart yerine kırmızı kart çıksa maçın başında çok farklı bir senaryo vardı ve grup açısından da çok farklı bir senaryo oluşacaktı. Hataydı o mesela yine aynı şekilde. Fakat saha içine kendini vermiş Muslera var. Arkadaşlarını yönlendiren bir iki pozisyonda o Babel'e bir çaprazdan bir şey vardı. Oyun kurdu orta sahaya direkt nokta atışı. Yani istediğimiz buydu. İstediğimiz buydu. Yeri gelecek pasta Galatasaray saha içinden çıkacak. Yeri gelecek basket gibi üçlük atar gibi oyuna top sokacak. Muslera da bu gecenin artılarından biriydi. Çok üzerine konuşulacak bir şey. Güzel bir galibiyet oldu. İnşallah gruptan bundan sonra iki tane deplasmanı var Galatasaray'ın. Onlar da önemli. Yenilmemek önemli o iki deplasmanda. İnşallah ben buradan 3'te 3 yapabileceğimize inanç geldi. Yani evet, Galatasaray UEFA Avrupa Ligi'nde iç sahada 3'te 3 yapabilir.
Kesinlikle. Bir de şunu söyleyelim Uğur abi. Galatasaray'ın geniş bir kadrosu var. Bugün Trabzon maçının yıldızı Emre Kılınç mesela yoktu. Ama o bölgede oynatabileceği Galatasaray'ın oyuncuları var. Feghouli sakatlıktan döndü. Çok iyi belki performans gösteremedi ama o oyunu tutma anlamında sahadaki işini yaptı. Barış Alper Yılmaz da dönecek. Yani bugün Halil Dervişoğlu yine 11'de başladı. Diagne oyuna bile girmedi. Yani daha Diagne dönecek. İyi bir Mustafa Muhammed. Geniş bir kadrosu var Galatasaray'ın. Savunmada sıkıntısı yok. Sacha Boey'i hoca basın toplantısında söyledi. Bir iki hafta sonra takıma döneceğini söyledi. Baktığımız zaman bir Patrick Van Aanholt'un bölgesinde sadece Ömer Bayram var. Yani sadece o bölgede eksik varmış gibi gözüküyor ama Galatasaray'ın geniş bir kadrosu var. Bundan sonra eğer bu oyunu da devam ettirebilirse hani o 3 yıllık plan çok erken bir şekilde böyle sahaya yansıyacak gibi gözüküyor. Mutlu bir Galatasaray taraftarı bundan sonra olacak.
Olacak, güzel olacak inşallah. Güzel bir galibiyetti. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Yakup abi, Fanatik Gazetesi Yakup Çınar. Teşekkür ediyoruz yayına katıldığı için ona da.
Ben teşekkür ederim.
Başka bir yayında görüşmek üzere diyoruz. İnşallah elde çok fotoğraf var bu geceye dair. Onlarla ilgili bir maçın hikayesi çevirirsek güzel olacak. Çok sağ olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.